Cümleten selamünaleyküm. Yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yan karakterimize girdim. Bu Raven Harpy'den sonra e, normal Harpy denemek istedim. Özellikle Luferson'daki. Niye diye soracak olursanız şu Priest'imi buralarda kasmıştım. Geniye farmıyla. Çok da güzel kasıyordu. Şimdi şöyle bir D C flash basalım. Şöyle takıları yan çardan aktardım abi. Biliyorsunuz her zamanki takılarımız. Üstü sadece şu lanet olası shell'lerden ve elimde Cardinal Bow'larım mevcut. Nasıl keseceğim diye soracak olursanız şöyle bir artı A C'mi alayım abi. Atağımı size bir göstereyim. Priest zaten biliyorsunuz ki Priest yanımda olduğu için hiçbir şekilde can potu falan gitmeyecek bizden. Şöyle e, Wolf'le atağımı bir göstereyim. bin altı yüz on bir. Yine aynı şekilde iki saat vuracağım için ilk saatten şöyle iki tane ağaç S C aldım. Bir tane bastım abi. Priest'imle şöyle bir tane restore bastım. İlk başta zor geleceğini düşünmüştüm. Atağım bin altı yüz seksen dört. Zor gelir diye düşünmüştüm. Ama şimdi kesince anlayacaksınız ki o kadar da çok zor değil. Şöyle gördüğünüz gibi çift slot yapmayı düşünüyorum. Bakın abi hemen kestim. Loot ayarım, e, sıfırda hiç, hatta şöyle en son onu, şimdi şunu, şurayı da bir keselim. Konuşamadım da ya. Şunu keserken göstereyim hatta. Loot ayarım beş K'daymış pardon. Ee, üstümde on altı M yüz otuz K para var. Şöyle preste attım. iki yüz tane de mana var. yüz on altı M yüz K'da üstümüzde nakitimiz var. Şimdi her şey olması gerektiği gibi şöyle gördüğünüz gibi abi seriden kesiyorum. Bir turda karşıyı keseceğim. Ondan sonra, e, durduracağım ve bir saatin sonunda göstereceğim size. Şöyle preste geçerken abi bir tane zehir kürü, bir tane de re-, restore attığım zaman, hatta şöyle bir tane restore attığım zaman gördüğünüz gibi hiçbir şekilde giderim yok. Zaten slota geldiğim zaman da çok rahat bir şekilde kesiyorum. Bakalım iyi mi? İyiyiz. Buradan abi bol bol M S bekliyorum. Ne yalan söyleyeyim. M S atacağını düşünüyorum ve bus bile düşünüyorum yani. Çünkü buradan bus almışlığım da var. Bakalım şansımıza yaver giderse en son çıkanları da her zaman olduğu gibi ufak bir şans oyunu deneriz. Basarız bakalım ne geçecek mi geçmeyecek mi? Hep beraber onun da analizini yaparız. Bir saatin sonunda görüşmek üzere. Keyifli seyirler. Her zaman diyorum ki, e, buralardan veya istediğiniz herhangi bir slot varsa yazın abi yorumlara. Elimden geldiğince çekmeye çalışayım ve farmımıza devam edelim. Evet arkadaşlar, birinci saatin sonuna geldik. Şöyle üç, iki, bir ve ağaç atak S C'miz bitti. Şöyle zehire ölmeden kendimize bir zehir kürü ve normal kürbi alalım. Abi gerçekten itemsiz çok zor ve eğer bu çarda restore olmasa burayı hiçbir şekilde dönemem. Onu baştan bir söyleyeyim. Gerçekten hani pressiz imkansız çünkü item yok ya çarda. Şöyle ne geldiyse presin üstüne gitti, şaka gibi ya. Şöyle bir tane İ B attı. Bir tane M D, ikinci M D, üçüncü M D, üç M D, bir tane de Iron Bow attı. Bir önceki videoda sürekli Iron Crossbow demişim ya, şaka gibi. Şimdi şöyle trade'den nakiti her şeyi üstüne aldım. Pot falan yok. Şöyle tonumuzu atalım abi. Atamıyoruz. Şöyle bir restore atayım.
Şöyle town'umuzu atalım abi. İlk saatin bir analizini yapalım. Şu çöplerden çok fazla attı. Dediğim gibi M S çok bekliyordum ama bir tane attı. O da güzel. En son onu da bir şansımızı deneriz. Oradan da bir en kötü bir takı atsa onu kırdırsak o bile bize kar olabilir. Bir tane M D bazında olabilir. Öyle söyleyelim. Şöyle hesap yapacak olursak şöyle iki yüz adet mana potuyla başlamıştım. yetmiş beş adet kaldı. yüz yirmi beş çarpı beş nokta dört K'dan altı yüz, yani beş yüz K'sı mana potuna gitti diyelim. Bir saatte bize buranın getirisi dört M arkadaşlar. Ama dediğim gibi itemsiziz. İtem olsa belki daha farklı olur. Biraz da şanssız biliyorsunuz ki her videoda yani bazen çok fazla item alıyoruz. Bazen de bir saatte iki M alabiliyoruz. Şimdi durumlar böyle. Ben bir beş on dakika bir mola vereceğim. Yine aynı şekilde iki adet ağaç S C L oraya gideceğim, yine basacağım ve ikinci saatin sonuna doğru tekrardan videoyu açacağım. Hadi bakalım, ikinci saatin sonunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şöyle bir dakika kaldı. Ben şöyle yavaştan bir sisteme başlayayım. Sonra e, bana aşağıda yorumlarda bazı arkadaşlar yazıyor ki ne bekliyorsun? Doğru söylüyorsunuz abi. Bir saatte bir tane e, Monster Stone ile bir tane M D atarsa ben tabii isyan ederim. Yani isyandan kastım ben bir şeyleri göstermenin derdindeyim. Elimden geldiği kadarıyla. E, dört dörtlük bir yayıncı olmasam da hani en azından yalan yanlış bir şey yapmıyorum abi. Normalde buraya gider dört beş tane M D'yi döşerim. Derim ki arkadaşlar işte ikinci saatten beş tane M D attı. E, gelin bunları sizinle beraber upgrade edelim derim. Ama ne yazık ki böyle bir şey yapmıyorum. Çünkü adam bizim, yani birkaç arkadaş da var böyle bize yazan eden. Kardeşim diyor, eğer sen diyor hani ne atarsan ben ona göre geliyorum. Benim de iki bilgisayarım var veya ne bileyim işte benim A P'lerde bir okçusu var adamın. E sen geliyorsun işte kırmızı trollden misal veriyorum beş M aldın. E ben gittim iki buçuk M aldım. E sen işte karaktersiz misin? Böyle yazıyorlar yani. Yazanlar var. Ben kendim de bizzat görüyorum. O yüzden hiç yalana dolana alavereye dalavereye gerek olmaksızın neyse onu gösteriyorum abi. Gördüğünüz gibi ikinci saatten de bir tane M D attı abi. Dolu dolu böyle yani hiç durmaksızın aralıksız vuruyorum. Ee, dediğim gibi yapacak hiçbir şey yok. E, ikinci saatten de bu şekilde ayrılmış olduk. Şöyle zaten S C'miz de bitti. Üstümüze gelen bir M altı yüz K, presin üstüne gelen de üç yüz K. Onu da şöyle bir alalım abi, hiç üstüne durmasın. otuz üç tane pot birikmiş. üç yüz K mı ne para var. Onu da alayım abi. İkinci saatten bize gelen sadece bir adet Monster Stone, bir tane de M D'miz var. Yani gelen pot masrafları da işte nakitten de pot masraflarını karşılarsak totalde iki saatte iki slottan bize düşen dört tane M D, bir adet Iron Crossbow, iki tane de Monster Stone diyebiliriz. E tabi birazdan bir arkadaş gelir buraya iki sefer dönür abi, iki turda ikişer tane M D atar. Der ki bir saatte ben dört tane M D aldım. Tamamen sizin şansınıza kalmış bir şey diye yani bir şey diyebilirim.
Şimdi ne yapalım abi? İlk önce iki adet Monster Stone'a girelim. Sonra da ardından şu M D'lerimizi upgrade edelim. Bakalım en azından M D'lerden şansımız gülecek mi? Farm'dan şansımız gülmedi. Upgrade'den bari şansımız güler diyelim. Hadi M S ile başlayalım. Evet, ilk M S'mizdeyiz. Bakalım en azından M S'lerden şansımız güler mi diyelim. Bunları ekleyip eklememek size kalmış. Old S T R N E C. Bak bunun üç M'i var mesela. üç M, iki M'e buyu var. üç M'e de galiba üç, üç buçuğa da çok rahat satabiliriz şu anda. Mesela dört M burası yaptı. elli, beş yüz K'da bu, yani beş M bunlara diyelim. Bundan aldık, etti sekiz M. Belki şimdi bundan da bir şey alabiliriz. Bilmiyorum, hemen geçelim ikinciye. Oradan devam edelim. Evet, ikinci M S'mizdeyiz. İnşallah bundan da güzel bir drop alırız da şansımız en azından güler diyelim ve tamam, bundan bir drop'umuz yok. Şimdi hemen seriden gidelim. Şu üç adet M D'yi, dört adet M D'yi basalım. Şöyle hepsini artı üç yaptım. Seriden artı dörde atalım. Hiç paramız kalmadı bu arada. Bakalım en azından buradan iki tane artı altı çıkartırsak bizim şansımıza güzel olur. dört buçuk M falan buyu var. Çıkar mı çıkmaz mı artık o da tamamen şansımıza kalmış. Ya dediğim gibi abi, şişirip şişirip videoları göstermekte pek bir şey yok. İşte vurdum dersin, kırdım dersin. Yalandan, e, arkadaşlara yani güzel içerik olsun diye atarsın. Abi neyse o. iki saatte kasabildiğimiz dört tane M D'miz, bir tane de Iron Cross, Iron Bow'umuz var. Geçen videoda ne Iron Crossbow dedim şuna ya. Yani neyse, dediğim gibi olaylar bu şekilde arkadaşlar. Ee, yani ben o slota gidip de birer tur vurup hemen birer tane M D aldığımı da biliyorum. Yani bu şu anda güncel drop'u bana iki saatte gözünüz önünde hiç yalansız dolansız attığı droplar budur. Şimdi o taraftan hiç moralimi bozmuyorum abi. Neyse o olduğu için içim rahat yani. Bakalım şu ilk artı altı M D'mizi alabilecek miyiz? Tamam. Güzel bir tane artı altı M D çıkartabildik. Şunu da atalım. Bir tane daha verirse tatlı olur. Neden olmasın? Tamam, bu yandı. Bana bunu ver ya. Bana bunu ver lütfen. Bir tane preview'leyelim. Şöyle dördüncü slotta şey dördüncü slotta atacağım. Ağzımızdan dört çıktı. dört de atalım abi. üçten geriye sayıyorum. üç, iki, bir, sıfır. Bu da gelirse tatlı olur bizim açımızdan. Tamam. Güzel abi. Harika. Şimdi bize buradan ne, ne kasmış olduk? dört buçuk beşten satışı var. beş, beş bu. beş de bu on. üç de bunu kastık abi. üç M de bunu diyorum. on üç M. Böl yarıya abi. Nakitle beraber on dört de hadi. eBay ile beraber. yedi M gene şansımızdan dolayı bunu kasabildim. Yoksa dediğim gibi dört tane M D, bir tane Iron Cross, Iron Bow'la farmı bitirecektik. Şimdi videoyu kapatmadan şunu da upgrade'ini yapmak istiyorum. Bu tamamen ke-, kendi şahsi E, upgrade'im. Bunu eklemeyecektim normalde de içimden bunu basmak geliyor. Şimdi ben bir iki bir yakmalık bir şeyler alırım. Şunları, şunu da bir upgrade'ini yapalım. Sonra videomuzun kapanışına geçeriz. Evet abi, iki tane yakmalık aldım. Bunu da bayağıdır upgrade yapmadığım için iç, yani canım çekti öyle söyleyeyim. Yoksa karından zararından değil. Şöyle hemen abi yandığı zaman zaten videonun kapanışını yapacağım. Geçse de geçmese de bir önemi yok. Bayağıdır upgrade yapmadığım için canım çekti öyle söyleyeyim. Şöyle bunu da yakalım. Tamam. Şimdi bunu artı dörde sallayacağım abi. Geçerse direkt artı altıya atacağım. Sonra da bir tane yakmalık alır. Tamam. Şöyle bir tane preview atıp town atma taktiğiyle basmak istiyorum abi. Şuraya altı kapatayım. Gerçi zaten çocuktan anlayacağız da. üç, iki, bir attım. Basalım town'a. Yandı. Tamam. Dediğim gibi canım çok çekmişti upgrade. Bunun da şeyini atmış oldum yani üstünden. Bu videomuz da bu şekildeydi. Dediğim gibi istediğiniz herhangi bir yer varsa e, boş bulursam eğer, eğer direkt videosunu çekmeye çalışırım. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abi bana like atmanız ve kanala abone olmanız gerçekten böyle hani heveslendiriyor. Videom izleniyor diyorum. Gideyim hemen video çekeyim diyorum. Dediğim gibi destek olursanız çok memnun olurum. Kalın sağlıcakla, kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.